Herkese merhabalar. Hyaluronik asit normalde cildimizde olan bir molekül. Kendi ağırlığının bin katı kadar su molekülü çekerek cildi çok daha nemli, gergin, az çizgili ve parlak göstermekte. Yaşla birlikte oranı azalıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Gençlik aşılarıyla cilde hyaluronik asit enjekte ediyoruz. Ee, ve ben en sık H yüz Plus gençlik serumu kullanıyorum. yüz miligram hyaluronik asite ek olarak plus olan piruvik asit içermekte. Yani ciltteki hücrelerin enerji üretiminde çok önemli olan bir molekül bu piruvik asit. Böylece cildin nemlenmesinin yanında bir de nefes almasını sağlıyor diyebiliriz. Çok daha canlı, gergin, lifting sağlanmış bir, e, cilt elde ediyoruz H yüz Plus gençlik serumuyla. Genellikle üç seans, iki haftada bir ama bazen beş seansa kadar cildin ihtiyacına göre beş seansa kadar uzatabiliyoruz. H yüz Plus gençlik serumu için doktorunuza başvurun.